Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Zümer Suresi dokuzuncu ayet. Bilgi Dağarcığı Süleyman Önsay.
Küfre tövbe etmek. Bu başlık Elmalı merhumun Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayetiyle ilgili yaptığı yorumdan bir bölümdür. Biz önce ilgili ayetin mealini bir hatırlayalım, sonra da Elmalı merhumu dinleyelim. Yüce Rabbimiz buyurdu: Dinde zorlama yoktur. Çünkü doğruluk sapıklıktan ayırt edilmiştir. Artık her kim tağutu inkar edip Allah'a inanırsa sağlam bir kulpa yapışmıştır ki o hiçbir zaman kopmaz. Allah her şeyi işitir ve bilir. Elmalı merhumun açıklaması. Allah'ın birliğine inanan bir mümin olmak için Allah'a imandan önce küfre tövbe etmek şarttır. Ve bu tövbenin şartı da tağutları asla tanımamaya kesin karar vermektir. Bu durumda femen yekfür bit-tağuti ve yu'min billahi, kim tağutu inkar eder de Allah'a iman ederse ifadesi La ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur kelime-i tevhidinin bir tefsiri demektir. Tağut ne demektir ve kimlerdir? Tağut, tuğyan yani azgınlık kökünden mübalağa kipiyle bir cins ismidir ki tekile, çoğula, erkeğe, dişiye söylenir. Tuğyanın yani azgınlığın kendisi kesilmiş, isyankar, azgın, azman, azıtkan demek gibidir. İbn-i Cerir et-Taberi'nin tarif ettiği gibi Allah'a karşı isyankar olup zorla, zorlama ile veya gönül rızasıyla kendisine tapınılıp mabut tutulan gerek insan, gerek şeytan, gerek put, gerek dikili taş ve gerekse diğer herhangi bir şey demektir. Kadı Beydavi bu hususa Allah yolundan men edenler fıkrasını da ilave etmiştir ki daha genel bir tarifi içerir. Putlar tağut mudur? Tuğyan yani isyan, azgınlık kavramından anlaşılıyor ki putlar ikinci derecede tağutlardır. Bakılırsa akıl sahibi olmayan putların ve dikili taşların tağutlardan bile sayılmaması gerekir ki, çünkü bunların kendileri Allah'a karşı bir azgınlığa sahip olmazlar ve azgınlığa rıza gösteremezler. Fakat redde edemezler. Bu sebeple nihayet bir azgınlık sebebi olabilirler. Bu sebebi de azgınlar bulurlar. Putlar aslında erkek veya dişi tağutların hayalleri ve azgınların azmanlarıdır. Gizli veya açık azgınlar bunlarla kendi azgınlıklarını ileri sürerler. Bu yönüyle putlar asıl tağut değil, tağutların temsilcileridirler. Böyle femen yekfür bit tağut, kim tağutu inkar ederse ifadesi şunu bildirmiş oluyor ki tevhid emrinde ilk iş putlardan önce ona sevk eden azgın isyankarlara küfretmek, yani onları inkar etmektir. Rabbim gereğini yapanlardan eylesin.
Bilgi Dağarcığı. Süleyman Önsay.